İmam Cafer Sadık aleyhisselam, İmam Hüseyin'i ziyaret etmenin önemini şöyle beyan etmiştir. Eğer sizlerden biri bir ömür boyunca ihram bağlayıp hac yapsa, ancak Hüseyin İbni Ali'yi ziyaret etmezse, Resulullah'ın haklarından birini eda etmemiş olur. Nitekim Hüseyin'in hakkı tüm Müslümanlara vaciptir. Şimdi de Aşura kıyamı ve Mehdevi kıyamın ortak hedefleri konulu konuşmasını yapması üzere sözü değerli Ehlibeyt alimi Ali Çalar hocamıza bırakıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ebu Abdullah el-Hüseyin aleyhisselamın Kerbela'daki kıyamı tarih boyunca hiçbir zaman unutulmamış ve hiçbir zamanda unutulmayacak bir kıyam olmuştur. Ve insanlık tarihinin beklediği başka bir büyük kıyam ise Hazreti Mehdi aleyhisselamın kıyamı olacaktır. Bunu belirtmeliyiz ki Hazreti Mehdi aleyhisselamın kıyamı Hazreti Hüseyin aleyhisselamın Kerbela'daki kıyamının tamamlayıcısı olacaktır. Hazreti Hüseyin aleyhisselamın hedeflediği birçok hedef Hazreti Mehdi aleyhisselamın da hedefi olacaktır. Bundan dolayı da Hazreti Hüseyin aleyhisselamın kıyamı ile Hazreti Mehdi aleyhisselamın kıyamı arasında birçok ortak noktanın olduğunu söyleyebiliriz. Hazreti Ebu Abdullah el-Hüseyin aleyhisselamın kıyamına baktığımız zaman görüyoruz ki o Hazretin kıyamındaki ilk hedeflerden bir tanesi toplumun içerisinde boğulduğu cahiliye dönemi inançları ve de hareketleriyle mücadele etmesi olmuştur. Çünkü Hazreti Peygamber Efendimiz Bisatinden sonra 23 sene içerisinde cahiliye döneminde Arapların sahip oldukları bütün kötü huyları, davranışları, ahlakları, adetleri, kötü inançları hepsini değiştirdi. Ama ne yazık ki Hazreti Peygamber Efendimiz'den sonra Peygamber Efendimiz'in tüm zahmetleri bazı kimseler tarafından değiştirilmeye başladı ki en sonunda tabii ki Muaviye'den sonra Yezid'in yaptıkları bunun en üst derecesi olmuştur.
Hz. Hüseyin aleyhisselam da bu kıyamıyla toplum içerisinde yeniden ortaya çıkmış cahiliye devri düşünceleri ve de hareketlerini engellemek ve de Hz. Mevla'l Muvahhidin Ali aleyhisselamın yaptığı gibi peygamberin siresini toplum içerisinde yeniden oluşturmak olmuştur. Hz. Mehdi aleyhisselam da kıyamında ahirüzzamanın sahip olduğu bütün cahilliklerle mücadele etmeye çalışacaktır. Ve bu noktada da Hz. İmam Hüseyin aleyhisselam gibi o Hazret de kıyam edecektir. Ama tabii ki bu kıyamı Hz. Mehdi aleyhisselamın tamamıyla başarıya ulaşacaktır ve de dünya tamamıyla bütün cahiliyet devrinin düşüncelerinden, inançlarından ve sonrasında insanlık toplumunun kendisinin kazanmış olduğu birçok cahilliklerinin kaldırılmasına vesile olacaktır. Rivayetlerimizde bazı şeyler vardır ki bazı noktalar özellikle işaret edilmiştir ahir zamandaki insanların cehaletinin üzerine. Örnek olarak buyuruluyor ki Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önceki insanlar öncelikle kendi imamlarını tanımayacaklardır. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi men lem ya'rif imame zamanih mate mitetel cahiliye, zamanının imamını tanımayan bir insan, zamanının imamını tanımayan bir insan cahiliyet devrinde ölmüş gibidir. Kendi zamanlarının imamını tanımayacaklar ve bunun kendisi de cahiliyetin en üst derecelerinden bir tanesidir. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i tanımayacaklar. Kur'an okuyanlar sadece onu sesinden dolayı, musikisinden dolayı okuyacaklar. Okuyup içerisinde bulunan bilgilere amel etmeyecekler. Bunun kendisi de başka bir cahillik olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam da bu kıyamıyla insanlık toplumu içerisinde bulunan bütün cahilliklere son verecektir. Hz. Hüseyin aleyhisselamın ve de Hz. Mehdi aleyhisselamın kıyamının ortak noktalarından bir diğeri ise İslami hükümetin kurulması hedefidir. Hz. Hüseyin aleyhisselamın kıyamındaki en büyük hedeflerden bir tanesi de İslami hükümetin kurulması ve de topluma İslami hükümetin hükmetmesiydi. Çünkü İslami kanunların uygulanmasında İslami hükümet en büyük etken ve de vesiledir. Amaçlarından bir tanesi de bu idi İmam Hüseyin aleyhisselamın.
Yezid gibi bir zalimin eline düşmüştü İslam hükümeti ve İslam hükümetini bu zalimin elinden kurtarmak gerekmekteydi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da hedefi bu olacaktır. Hedefi dünyanın her tarafında evrensel bir İslam hükümetinin kurulması olacaktır. Yine İmam Hüseyin Aleyhisselam ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamındaki ortak noktalardan bir diğeri ise iyiliğin emredilmesi ve de kötülüğün men edilmesidir. İmam Hüseyin Aleyhisselam kendi kıyamındaki hedeflerinden bir tanesini de iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak olarak beyan etmiştir. Görmemekte misiniz ki Allah'ın helalleri haram sayılmakta, Allah'ın haramı helal sayılmakta. Ve ben bu doğrultuda iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak için kıyam etmek istemekteyim. Ceddim Resulullah'ın siresi ve yöntemine amel etmek istemekteyim diye buyurmaktadır. Aynı hedefi Hazreti Mehdi Aleyhisselam da taşımaktadır. İnsanları yanlışlarından men etmek, insanları doğruluklara hidayet etmek, insanlara hidayet yolunu göstermek, insanları bütün yanlışlarından men etmek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın büyük hedeflerinden bir tanesidir. İmam Hüseyin Aleyhisselam ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamlarındaki ortak noktalardan bir tanesi de insanlığa evrensel bir adaleti sağlamaktır. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamı öncesinde ne yazık ki Yezid hükümeti ve ondan öncesinde Muaviye hükümeti tamamıyla insanlar arasında adaleti silip süpürmüşlerdi. Beytülmalı kendi istekleri doğrultusunda harcamaktaydılar. Yargısız bir şekilde Ehlibeyt aşıkları katledilmekteydi. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın da kıyamındaki en büyük hedeflerden bir tanesi toplumun her kesimini kapsayacak olan geniş bir adalet sistemini dünyada uygulamaktır. Ve bunda da İmam Mehdi Aleyhisselam başarılı olacaktır. İmam Mehdi Aleyhisselam Beytülmalı adaletli bir şekilde toplumun her kesimiyle bölüşecektir. Ve toplumun her kesiminde inançları, dinleri, ırkları, renkleri ne olursa olsun hiçbirisinin arasında ayrım gözetmeden adaletli bir şekilde davranacaktır ve de sahip olduğu, yönettiği hükümet toplumun her kesimine ortak bir gözle bakacaktır.
Hazreti Ebu Abdullah Hüseyin aleyhisselam ile Hazreti Mehdi aleyhisselamın kıyamındaki ortak noktalardan bir diğeri de şudur ki, her ikisi de toplumun ıslahını amaçlamaktadırlar. Çünkü toplum ne yazık ki Hazreti Peygamber Efendimizin, Kur'an'ın, Allah'ın, imamlarımızın hedeflemiş oldukları yoldan sapmışlardı. Muaviye değil sadece vilayet meselesini, imamet meselesini yerle bir ettiği gibi, Peygamber Efendimiz'den sonra ilk üç halife döneminde uygulanmış olan hilafeti de değiştirerek saltanata çevirdi. Birçok İslami kanunu yasakladı, uygulanmamasını sağladı ve de birçok İslam'da olmayan şeyi de ne yazık ki İslam dinine soktular. Hem Muaviye'nin hem de Yezid'in uygulamaları toplumu da etkilemişti ve de toplum da yavaş yavaş İslami yoldan, İslami ahlaktan, İslami maariften uzaklaşmaktaydı. Bundan dolayı da İmam Hüseyin aleyhisselam da toplumun ıslahını en büyük hedeflerinden bir tanesi olarak beyan etmiştir ve de Hazreti Mehdi aleyhisselam da kıyamında toplumun ıslahını hedeflemektedir ve de İmam Mehdi aleyhisselam geldiğinde inşallah dünyadaki bütün toplumlar İslam sancağı ve de Hazreti Mehdi aleyhisselamın liderliği etrafında adaletli ve de huzurlu bir toplum haline geleceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam ile Hazreti Hüseyin aleyhisselamın kıyamlarındaki ortak noktalardan bir diğeri ise İslam toplumu içerisinde oluşmuş olan bidatlerle mücadele olacaktır. Peygamber Efendimiz'den sonra toplum içerisinde birçok bidat sokuldu ve de birçoğusu hala günümüze kadar da devam etmektedir. Hz. Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamındaki hedeflerden bir tanesi de bu bidatlerle mücadele idi. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam da geldiğinde, zuhur ettiğinde, kıyam ettiğinde toplum içerisinde oluşmuş olan birçok bidatle mücadele edecektir ve de onları kaldıracaktır. Rivayetlerimizde vardır ki Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde yönetimlerini insanlar gördüklerinde şaşıracaklardır ve de bazıları yeni bir din mi geldi acaba diye kendilerini sorgulayacaklardır.
Hz. Mehdi aleyhisselam ile Hz. Hüseyin aleyhisselamın kıyamındaki ortak noktalardan bir diğeri ise zalim ve de fasıt hükümete biat etmemektir. Hz. Hüseyin aleyhisselama ne kadar baskı uygulandıysa da hiçbir şekilde Yezid gibi bir insana biat etmeyi kabul etmedi ve de İmam Hüseyin aleyhisselam buyurdu ki eğer Yezid gibi birisine biat edecek olursam İslam dinine veda etmemiz gerekir. Ve yine kendisi buyurdu ki benim gibi birisi Yezid gibi birisine biat etmez. Ve bu cümlenin kendisi de İmam Hüseyin aleyhisselamın yolunun kıyamete kadar devam edeceğinin göstergesidir ki İmam Hüseyin aleyhisselamın taraftarı olan kimseler hiçbir zaman Yezid ve Yezidi düşüncelere sahip olan kimselere biat etmezler. İmam Hüseyin aleyhisselam bu doğrultuda biat etmeyerek kıyam etti ve de Kerbela çölünde şehadet şerbetini içmeye bile razı oldu. Yeter ki böyle bir hükümete biat etmesin ve de o hükümetin, çünkü imamın biatı o hükümetin meşru olduğunun göstergesi olacaktı. Hz. Mehdi aleyhisselam da zuhurunda hiçbir zalim hükümetin, hiçbir kimsenin biatı onun üzerinde, o Hazretin üzerinde olmayacaktır. O Hazret hiçbir zalim ve de fasıt hükümeti kabul etmeyecektir ve de dünyanın her noktasında evrensel bir hükümeti, evrensel bir adaleti, evrensel adaletli İslami bir sistemi oluşturacaktır ve de uygulayacaktır. Yine Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamındaki en büyük hedeflerden bir tanesi de Kerbela'da şehit olan İmam Hüseyin Aleyhisselam ve 72 yareninin intikamını almaktır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç'tayken Rabbul Alemin o Hazrete Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı göstererek şöyle buyurdular. Ve hazel kaim, işte bu kaim yani Hz. Mehdi Aleyhisselam, ellezî yuhallilu helali, benim helallarımı helal edecektir. Ve yuharrimu harami, yasakladıklarımı da yasaklayacaktır. Ve bihi entakimu min a'dai, ve bunun vesilesiyle de, İmam Mehdi'nin vesilesiyle de düşmanlarımdan intikam alacağım. Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde peygamber ve ehli beytine zulmetmiş olan her insandan intikam alacaktır. Bu da Hz. Mehdi aleyhisselamın kıyamındaki hedeflerden bir diğeridir.
Sadece rivayetlerimizden ve hadislerimizden elde ettiğimiz kaç ortak noktayı sizlerle paylaşmak istedik. Rabbul Alemin inşallah ki bizleri hem İmam Mehdi aleyhisselama hem Hazreti Hüseyin aleyhisselama layık müminlerden karar kılsın. Ve bizleri Hazreti Mehdi aleyhisselamın hükümetini görme nimetiyle lütuflendirsin. Hazreti Mehdi aleyhisselamın hükümetini görme nimetiyle nimetlendirsin inşallah Teala. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.